Normal şartlarda bu kadar dostane ve kötü niyetli olmayan bir efsane nasıl oluyor da bu kadar yıkıcı güçlere sahip oluyor? Eğer bu sorunun cevabını merak ediyorsanız doğru videodasınız dostlar. Şimdi bu soruya cevap vermeden önce dostlar e, teşekkür ediyorum hepinize. beş bin abone hedefimiz vardı. Şu anda üç bin iki yüz küsürlerdeyiz tam ben bu videoyu çekerken. Bu video biraz daha geç yayınlanabilir. Normalde hep öğlen ikide yayınlıyorum ama gene geldi. Düzenimizden vazgeçmedik. Hepinize çok çok teşekkürler. Gerçekten güzel ilgiler, büyük ilgiler geliyor. Büyümeye çok hızlı bir şekilde devam ediyoruz. beş bin abone hedefine de çok hızlı bir şekilde yaklaşıyoruz. Bunun için teşekkürler. Şimdi az önceki soruya gelecek olursak. O soruya cevap vermeden önce isterseniz Bobby on beş kırk beşin hikayesini size tekrardan bir hatırlatayım kısa bir şekilde. Merak etmeyin, uzun uzun anlatmayacağım. Bobby on beş kırk beş normalde ulaşılamayan özel bir Hamachi sunucusunda ortaya çıkmıştır. Bobby on beş kırk beşin tek istediği o sunucudaki diğer iki kişiyle birlikte normal bir Minecraft oynamaktı. Fakat sunucunun sahibi olan diğer iki oyuncu Bobby on beş kırk beşe pek çok zorbalık yaptıktan sonra Bobby artık bu zorbalıklara dayanamamıştır. Bobby bu özel server'ın kontrolünü ele geçirerek farklı güçler kullanır ve bu iki oyuncuya hayatlarının cezasını verir. En sonunda ise iki oyuncuyu sunucudan banlar ve bugün bildiğimiz Bobby on beş kırk beş efsanesi haline dönüşür. Gerçekten dostlar, yani Bobby on beş kırk beşin gücünü anlatar, anlatmak bitmez. Pek çok gücü var yani. Hani neden bu kadar güçlü olduğunu ben en sonunda fark ettim. Belki siz de fark etmişsinizdir. Yani bu kesinlikle herhangi bir yerde yazmıyor bu. Fakat o kadar çok izledik, o kadar çok okuduk ki ben bu gücünün artık olduğuna kendim şahsi olarak eminim. Siz de bu videoyu izledikten sonra bu gücünün ne olduğunu anlayacaksınız dostlar. O yüzden sonuna kadar lütfen izleyin. Bobby on beş kırk beş normalde kötü niyetli bir efsane değildir. Dostlarına karşı oldukça sadık ve bir o kadar da güvenilirdir. Bobby'nin tek isteği güvenebildiği arkadaşlar edinip onlarla sakin ve mutlu bir şekilde Minecraft oynamaktır. Fakat bazen gerek dostlarını kurtarmak için gerek kendisi belaya bulaştığı için diğer çoğu efsaneden daha güçlü yeteneklerini kullanarak savaşabilir. Gerçekten dostlar, Bobby on beş kırk beş bildiğiniz diğer bütün efsanelerden çok çok daha farklı ve çok ilginç. Şimdi anlayacaksınız neden olduğunu.
Bobby'nin imza hareketi diğer efsanelerde dahil pek çok canlıyı yamulta, yamultabilme özelliğine sahiptir. Yani bildiğiniz üzere özellikle Enigma, e, Enigma'yı yamultmuştu bildiğiniz üzere. Bunun, Bobby'nin böyle bir gücü olduğunu zaten biliyorsunuz. Bunun yanında diğer efsanelere nazaran oyuncuların kullanabileceği çoğu silahı ve eşyayı da kullanmaktan çekinmez. Yani şöyle dostlar, T R M C bildiğiniz üzere çok fazla eşya kullanmıyor. Arada kullandığını elbette biliyoruz. Diğer efsaneler de kullanıyor. sıfır sıfır otuz iki ok kullanıyor. Bu onun bir tık, e, kendi özel silahı gibi daha hızlı ok atıyor falan benim gördüğüm kadarıyla. Fakat yani çoğu efsane bir iki item dışında pek eşya kullanmıyor. Bobby ise hani yeni bulunmuş ya da alev silahı gibi mesela. Alev silahı bildiğiniz üzere, e, Boralo tarafından kullanılıyordu ve şeydi hani Boralo'nun çok kullandığı bir silahtı ve diğer efsanelerin elinde görmedik. Fakat Bobby bu silahı da kullanabiliyor. Pek çok silahı çekinmeden kullanıyor. Asla, e, nasıl diyeyim, tamamen kendi gücüne güvenmiyor. Eşyaları da oldukça, e, efektif bir şekilde kullanabiliyor. Fakat gördüklerime ve okuduklarıma dayanarak Bobby'nin asıl gücünün aslında bunlar değil de çok daha güçlü başka bir yeteneği olduğunu düşünüyorum. Yani başka bir yeteneği daha var dostlar, beni bana göre yani. Size bir soru sormama izin verin dostlar. Bobby nasıl oluyor da sürekli yeni yetenekler kazanıp farklı güçler elde edebiliyor? Örneğin hepinizin bildiği gibi aslında tamamen Fallen'a özgün olan Fallen Blow veya Fallen virüsü gibi güçleri kendisi de kullanabiliyor. Bunun sebebi Bobby'nin Fallen'ın kodlarını çalıp kendisine uyarlaması olduğunu söyleyebilirsiniz. Aslında bu doğru bir cevap. Fakat nasıl yaptığını hiç öğrenemedik. Dostlar bildiğiniz üzere Bobby, e, Fallen virüsü denen şey var ya, hani Fallen bloğuna çeviriyor, e, efsaneleri ve diğer canlıları Fallen. O gücü tamamen kopyalayıp toprak şekline, e, dönüştürdü ve Fallen'la hemen hemen aynı güçte şu anda, e, şey Bobby. Sadece diğer, e, kurbanlar üzerinde etkisi yok. Fakat Fallen'la hemen hemen eşdeğer güçte Bobby. Yani kurbanların lideri olan Fallen kadar bu kadar kısa sürede güçlenmesi ne, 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 neden yani hani gerçekten bu Bobby'nin ne kadar güçlü olduğunu size gösteriyor. Çünkü Fallen'la tanıştıktan kısa bir süre sonra onun güçlerini elde ediyor. Ben Bobby'nin asıl gücünün evrimleşme gücü olduğunu düşünüyorum. Ne demek istediğimi hepinize şu şekilde anlatabilirim. Bobby'nin başına ne zaman kötü bir olay gelse, örneğin kollarının başka bir efsane tarafından çalınması gibi, orada da bayağı uğraşmıştı zaten. Bobby bu durumlardan kurtulup çok daha güçlü bir şekilde geri dönüyor. Yani zor durumlardan kurtulduğu zaman eskiye göre çok daha güçlü bir şekilde geri döner. Ben bunun Bobby'nin evrimleşme gücünün olmasıyla alakalı olduğunu düşünüyorum. Dostlar bildiğiniz üzere şöyle bir olay oldu. Bobby'nin kolları çalındı. Bobby Ne bileyim, Betty benzi attı, iyice soldu görüntüsü. Bir yerlere gömüldü. Bir sürü olay oldu. Bobby'nin başına şimdiye kadar pek çok videoda pek çok olay geldi. Pek çok kaynakta da aynı zamanda. Fakat Bobby ne zaman bu olaylardan kurtulsa eskiye nazaran çok çok daha güçlü bir şekilde geri dönüyor. Ben bunu demek istiyorum size. Çünkü Bobby diğer efsanelerin yapamadığı çoğu şeyi bir süre sonra öğrenip yapabiliyor. Evrimleşme ile alakalı olan teori bu. Benim teorim ve büyük ihtimalle doğru. Örneğin öncesinde de söylediğim gibi Bobby eşya kullanmayı diğer efsanelerden çok daha sık tercih ediyor. Ve çoğu eşyayı da sıkıntısız kullanabiliyor. Ya da Fallen'ın güçlerini kısa bir süre içerisinde kopyalayıp Fallen'ın evrenini tamamen ele geçirebiliyor. Yani dostlar, bir efsane düşünün. Ne zaman yenilse, ne zaman başına kötü bir şey gelse, ne zaman bir eşyası çalınsa, ne zaman bir bedeninin parçası eksilse, ne zaman güvendiği biri esir düşse, orada sıkıntı yaşasa, ne zaman kandırılsa, ne zaman aldatılsa eskisine göre çok daha güçlü bir şekilde geri dönüyor ve düşmanlarını yok ediyor ya da büyük büyük acılar çektiriyor onlara. Yani Bobby bence çok e, T R M C kadar zeki ve kurnaz bir efsane değil. Çünkü hani daha saf, iyi, e, güvenilebilir bir dost eğer tarafınızdaysa tabii. Fakat bence T R M C'ye göre çok daha güçlü. Ama bunun şeyini farklı bir V S videosu gibi yapabiliriz. O yüzden buraya çok girmeyeceğim. Fakat Bobby çok diğer efsanelerden çok çok daha güçlü dostlar. Bunu da hepiniz biliyorsunuz. Çoğunuzun da favori karakteri zaten. Özetle Bobby'nin asıl gücü zor durumlar karşısında adapte olup evrim geçirmektir. Adapteden demek istediğim o zor durumu kabulleniyor, uyum sağlıyor ve evrim geçiriyor. Yani ne bileyim, kolları kaybolduğu zaman, hep bir örneği veriyorum ama en güzel örnek bu gerçekten. Kolları çalındığı zaman gitti kendine Fallen kolu taktı, gitti Fallen'ın kodlarını çaldı, gitti Fallen'ın evrenini ele geçirdi. Yani Fallen'ın kollarını çalmadı da Fallen kolu taktı kendine. Yani dostlar, hani kolları çalınan bir efsane nasıl oradan buraya bu kadar güçlü bir şekilde gelebiliyor? Bunun cevabı bence Bobby'nin evrimleşme gücü. Bobby zaman geçtikçe çok çok daha güçleniyor. Çünkü çok çok daha farklı yetenekler elde ediyor. Ve eğer onu öldürmeye çalışırsanız ve başaramazsanız çok daha güçlü bir şekilde geri dönüyor. Bobby'nin zaman geçtikçe bundan çok çok daha güçlü bir efsane olacağına inanıyorum ben dostlar. Yani şöyle yapmadım bu videoyu. Bobby'nin hikayesini anlatarak e, anlatacağım bir video yapmadım. Çünkü zaten çoğunuz Bobby'nin hikayesini biliyorsunuz, Hamachi mevzusunu. Fakat Bobby'nin neden bu kadar güçlü olduğunu bence bilmiyorsunuz dostlar tam hepiniz. Yani benim teorim çoğunuza belki mantıklı gelebilir, belki çoğunuza mantıklı gelmez. Fakat sizin de izlediğinizde bir düşünün. Bobby ne zaman kötü bir duruma düşse evrimleşip daha güçlü oluyor. Yani siz de tabii çok e, Boralo'nun e, Fanlarısınız, önemli takipçilerisiniz. Hani fan olmasanız da izliyorsunuz en azından. Yani bunu sizin de göreceğinizi, gördüğünüzü tahmin edebiliyorum. İleriki videolarda da buna lütfen dikkat edin. Bir şöyle yapın bence. Öyle videolarda bakın. Eğer Bobby dövülüyorsa, yeniliyorsa sonraki videoda çok daha güçlü bir şekilde geri dönecek. Bunu bence unutmayın. Aklınızın bir kenarına yazın. Dostlar, e, bu arada Codman Soy Ağacı hikayeler kısmındaki efsanelerin aslında e, onlara çirkinler de dendiğini öğrendik son videolarda. E, onlara bundan sonra o geri kalan üç hikaye e, efsanesine de çirkinler diye hitap edebilirsiniz. Herhangi bir problem yok. Hikayeler, hikaye efsaneleri ya da çirkinler falan diyebilirsiniz. Çirkin de diyebilirsiniz tabi. O şekilde hitap edebilirsiniz. O videolarda kısa sürede gelecektir. Bunun tarzı daha farklı oldu bu videonun. Fakat izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Dediğim gibi beş bin abone hedefimiz var. Çok çok yaklaştık bu hedeflere. Ben de sizin aklınızdaki bazı konulardaki soru işaretlerini elimden geldiği kadar gidermeye çalışacağım bu karakterler, efsaneler hakkındaki. Hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.